Merhabalar, Gülün Mutfak Aşkı YouTube kanalına hoş geldiniz. Bugün kanalımda mantarla güzel bir tarif hazırladım. Gelin dilerseniz tarifi nasıl hazırlamışım detaylarıyla sizlere anlatayım. Tarif için yarım kilo mantar kullandım. Bir kabın içerisine mantarları alıyorum. Özellikle küçük mantar seçtim. Kabuk kısmını soyamayacağım için küçük olduğundan su içerisinde üzerine yarım limon sıkarak temizlenmesi için bekleteceğim. Suyunu ara ara değiştireceğim daha iyi temizlensin diye. Mantarlar su içerisinde beklerken bir tane orta boy kuru soğanı piyazlık şekilde doğruyorum. Soğanı doğradım, hazırladım. Tava içerisine yarım çay bardağının yarısı kadar sıvı yağ ekledim. Üzerine doğradığım soğanı ilave ediyorum. Soğanı biraz soteledikten sonra içerisine yıkadığım suyunu süzdüğüm ve kuruladığım mantarı ekleyeceğim. Gördüğünüz gibi limonlu suda beklettiğim için mantar kararmadı. Mantar olarak ben küçük mantarlardan seçtim. Siz eğer ki büyük parça mantarlardan yaparsanız doğrayarak hazırlamanızı öneriyorum. İmkanınız varsa eğer bulabilirseniz benim gibi küçük küçük mantarlar almanızı öneririm. Daha güzel olduğunu düşünüyorum. Bütün bir şekilde hazırlandığında. Yüksek ateşte ağzını kapatmadan soteleyeceğim mantarı. Yüksek ateşte ağzını kapatmadan sotelememin sebebi suyunu salmasın diye. Gördüğünüz gibi mantar suyunu bırakmadan pişti ve içerisine bir tatlı kaşığı tuz ilavesi yapıyorum. Tuz oranını kendi damak tadınıza göre bakarak ayarlayabilirsiniz. İçerisine yarım çay kaşığının yarısı kadar karabiber, taze karabiber ekliyorum. Baharat oranını, karabiber oranını kendi damak tadınıza göre ayarlayabilirsiniz. İstediğiniz baharatı da ekleyebilirsiniz. İçerisine bir tane kurutulmuş acı kırmızı biber ufalıyorum. Acı bu tarife inanılmaz yakışıyor. Eğer ki acı sevmiyorsanız eklemeye de bilirsiniz.
Karıştırdıktan sonra içerisine bir diş sarımsak doğruyorum. Mantar miktarına göre sarımsağı da çoğaltabilirsiniz. Yarım kilo mantara bir tane sarımsak, bir diş sarımsak yeterli geliyor. Gördüğünüz gibi mantarı kavurdum, hazırladım. Sıra geldi üzerine hazırlayacağım beşamel sosu yapmaya. Beşamel sos için beş yemek kaşığı sıvı yağ tava içerisine aldım. Üzerine bir tatlı kaşığı kadar tereyağı ilave ettim. bir yemek kaşığı dolusu unu ekliyorum. Unu biraz kavurduktan sonra kısık ateşte yapıyorum. Unu biraz kavurduktan sonra içerisine süt ilavesi yapacağım. Tarifi hazırladığınızda göreceksiniz, çok lezzetli, güzel bir tarif. İçerisine unu kavurdum ve iki su bardağı süt ilavesi yaptım. Bu aşamada tavanın altını orta ateşe getirip sürekli karıştırarak beşamel sosu pişireceğim. İçerisine tuz ya da baharat eklemedim. Direkt tavanın içerisine ekleyeceğim için beşamel sosu zaten mantarın üzerine baharatlarını ilave ettim. Gördüğünüz gibi karıştırıyorum sürekli. Sos kıvama geldikten sonra mantarların üzerine döktüm. Beşamel soslu güzel bir mantar tarifi oldu. Herkesin severek tüketebileceğini düşündüğüm nacizane tarifi sizlere anlatmaya çalıştım. Dilimin döndüğü kadar umarım beğenmişsinizdir. Üzerine bir su bardağı kadar rendelenmiş kaşar ilavesi ediyorum. Evinizde yoksa eklemeyebilirsiniz. Beşamel sos inanılmaz yakışıyor zaten. Kaşarı biraz lezzetine lezzet katması için ekledim. Gördüğünüz gibi üzerindeki kaşar eridikten sonra ocaktan altını kapatıp alacağım. Yemek şu an pişti. Tadına bakıp ocaktan alacağım.
Gördüğünüz gibi ocaktan aldım. Bu güzel lezzeti sizlere sunmaya çalıştım. Umarım severek izlemişsinizdir. Şimdiden hazırlayacaklara afiyet olsun. Kanalıma abone olmayı ve beğeni yapmayı unutmayın lütfen. O güzel yorumlarınızı videomun altına bekliyorum. Sizlerin görüşleri benim için çok değerli. Tarifin malzemelerini neyine kadar kullandığımı da açıklama kısmında belirteceğim. Bir dahaki tarifte görüşmek üzere.